Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yanımda bir konuğum var. Evet, adın ne?
Ela.
Evet, Ela var. Şimdi arkadaşlar biz jimnastik yapacağız. Yapabildiğimiz hareketleri yapacağız. Ee, arkadaşlar ben amudu, çemberi ve kartal bacak açma yapacağım. Ela da amudu, çemberi, bacak açmayı ve amut köprü yapacak. Ben yerde amut köprü yapamayacağım. Ela'yı ben tutarak amut köprü yapacağım. Bir de Ela'ya ağır amut yaptıracağım. İstiyorsanız hemen başlayalım. Ben hemen kamerayı ayarlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar. İlk hareket cem, çember diyorum. Çember. Ela çember at. İşte Ela attı. Şimdi ben de çember atıyorum. Şimdi arkadaşlar Ela bacak açıyor. Kartal bacak açıyor. Ela burada aç. Eğer görmediyseniz şurada da aç Ela. Şurada. Kameranın önünde. Evet, şimdi sıra bende. <sighs> Evet, açtım arkadaşlar. Şimdi amut yapıyoruz. Ela, arkadaşlar ben Ela'ya amut yardım edeceğim. Ela sen yap. Evet. Ela'nın amudu. Allah. Acıdım canım. Şimdi benim amudum.
Vay be.
Dün arkadaşlar olmadı, bir daha yapacağım.
Ay oldu Selin. Oldu. Vallahi oldu.
Tamam gel. Şimdi arkadaşlar ben Ela'ya ağır amut yaptıracağım. Hadi. Ela şimdi bak sen bacaklarını aç. Bacaklarını aç. Ay kendini atma, ben seni tutuyorum. Baştan yapalım. Bacaklarını aç. Evet arkadaşlar açtı. Şimdi amut köprü yaptırıyorum. Gel. Amut yap. Oh. Ela başını koyma, ben yaptırıyorum sana.
Ama.
Şöyle birazcık git kendine. İt kendini böyle it. Korkma, tamam mı? Ela'yı tutamıyorum. İyi misin Ela şu an? Ne kadar da ağırsın. Arkadaşlar şimdi Ela'yı amut köprü yaptırmaya çalışıyorum. Ve çalışmalarımız sonucu iyi gitti.
Ay karnım açıldı.
Şimdi arkadaşlar köprü yapıyoruz. Yerden köprü yap Ela.
Hayır, Ela'ya havadan köprü yaptıracağım. Ela ayağa kalk. Arkadaşlar ben yerden köprü yapacağım. Ela havadan köprü yapacağım. Ela'nı yukarıya kaldır.
Oh.
Acıdı mı kafa?
Ah.
Evet yaptı Ela. Kalk. İstiyorsan. Hadi.